Biz 25 Kasım'a doğru giderken bir program hazırlamıştık. 25 Kasım'dan önce de bu etkinlikler arasında mahpus kadınlara kart gönderme programımız vardı. Bugün 23'ünde de bütün kadın platformundaki kadın arkadaşlarımızın emekleriyle güncellenmiş adreslerine kadın mahpuslara kart gönderdik. Kadına yönelik şiddet pek çok alana yayılmış ve kadınlar fiziksel, psikolojik, ekonomik ve sosyolojik olmak üzere farklı alanlarda etkilenmeye devam ediyorlar. Covid-19 pandemisi döneminde ekonomik ve sosyal olarak mağdur edilmişler, ihlale uğrayan kadınlar çeşitli kurumlara başvuru yaparak çözüm aramak zorunda kalmışlar. Derneğimize yapılan başvurularda bunların bir yansımaları görülmektedir. Türkiye'nin de mevcut ekonomik ve politik yapısı toplumsal cinsiyet eşitliği normlarını yok saymakta ve bu anlayış şiddetin daha da tırmanmasına zemin hazırlamaktadır. Kadını ev içinde tutmayı ve daha iyi bir yaşam talep, kadına yönelik şiddet ve aile içi şiddetin önlenmesine ve bunlarla mücadeleye dair sözleşme olan İstanbul Sözleşmesi 2011 yılında tüm partilerce ortak olarak imzalanmasına rağmen tek kişinin imzası ile hukuksuz bir şekilde geri çekilerek hükümsüz sayılmıştır. Doğuştan gelen haklarımızdan vazgeçmeyeceğiz. Toplumsal yaşamın her alanında varız demeye, haklarımız için yüksek sesle haykırmaya, mücadelemizde kararlı olduğumuzu vurgulamaya devam edeceğiz. Tamam.